Enver Paşa, bir kalpsin ki tereddütsüz şüphesiz, bir ruhsun ki iradeli, imanlı. Sen olmasan ihtimal ki şimdi biz kalacaktık Avrupa'da bühtanlı. Herkes meyus iken sendin ümit var. Bu millete ancak senden ümit var. Mağlup idik, sen etmedin tereddüt, dedin bu il yine galip olacak. Ordumuzda yaptın ani teceddüt, dedin biziz harbe talip olacak. Siyasette ittifaklar dokudun, yedi çara birden meydan okudun. Biz hepimiz şüpheler içinde iken vardı sende büyük bir itminan. Arştan sana ya ilahi bir müjde verilmişti yahut kudayi bir ferman. Biliyordun nedir hakkı muradı, o imanla açtın büyük cihadı. Tarih diyor, bütün büyük fatihler milletleri gibi haktan mülhemdir. Bugün halk da senin gibi mübeşşer, yalnız sana vazıh, ona mübhemdir. Semalardan gelen gizli bir hak sesi, Türkler artık kurtuluyor müjdesi. Ziya Gökalp'in Enver'e yazmış olduğu şiir.